Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Son videoda Flappy Bird'ün butona tıkladığımızda yukarı doğru çıkmasını halletmiştik. Bir de aşağı düştüğü zaman açısının değişerek baş kısmının aşağı bakmasını halletmiştik. Şimdi bu kamera takip sistemini ayarlayacağız. Çünkü şu anda karakter Flappy Bird gitse bile kameramız onu takip etmiyor. Onu ayarlayacağız. Sprite kısmına gelelim arkadaşlar. Pardon, sprite demişim. Script'e geleceğiz. Buradan bir tane kamera script diye bir klasör oluşturdum. Buradan create dedim, C# script. İsmini kamera script yapacağım. Açalım script'i. Buradan öncelikle player controller'a gelelim. Yeni bir fonksiyon oluşturacağız. Public diyeceğim. Void get position x return diyeceğim. Transform position nokta x olacak. Şu public void olmayacak da public float olacak. Buradan oyuna döneyim. Tekrardan şu kamera script'i açayım. Kaydedelim dedi. Kaydetsin. Buradan public static float set x diyeceğim. Alt taraftan void diyeceğim. Move'du kameraya hareket ettirmesini sağlayacağız. Vector 3 temp transform position olacak. Sonra temp nokta x eşittir. Buradan bird script. Az önce şurada bird script'te neredeydi? Static instance yazmıştık. Instance'ı burada kullanacağız arkadaşlar. Oradan kod getireceğiz. Bird script Instance yazacağım. Get position x diyeceğim. Şunu kapatmamız mı gerekiyor? Ondan sonra transform position eşittir temp diyeceğim. Sonra void fonksiyonu if diyeceğim. Bird script instance eşit değildir null ise, yani boş değilse if diyeceğim. Tekrardan is alive diyeceğim ama bunu bird script'ten geçmem lazım. Instance is alive eşittir true ise, yani bird hayattaysa, oyun devam ediyorsa move the camera diyeceğim. Kamerayı oynatsın. Ondan sonra bird script kısmına tekrardan geri döneceğim. Alt tarafa ya da hemen bunun altına oluşturayım, karışıklık olmasın. Buradan void diyeceğim. Set kamera x diyeceğim. Kameranın x'teki pozisyonunu set edeceğiz. Buradan kamera script nokta set x diyeceğim. Eşittir kamera main transform x eksi transform nokta x. Tabi bu x yazmadan önce position yazmamız lazım. Nokta position x eksi 1 f diyeceğim. Bundan sonra yukarı çıkayım. Buranın isAlive'ın alt tarafına set kamera x diyeceğim. Bunu kaydedip oyuna dönüyorum arkadaşlar. Şuradan main kameranın üstüne scriptimizi yapıştıralım. Çalıştıralım arkadaşlar. Bu şekilde artık kameramızda Flappy Blue'yu takip etmeye başladı. Oyun yavaş yavaş oturmaya başladı bu arada. Bu şekilde ilerlediğimizde ekran bir süre sonra bitiyor. Background'lar bitiyor. Şimdi onu yapacağız. Sınırsız bir background yapacağız. Buradan main kameraya tıklayalım. Bir tane empty object oluşturalım. Bunun adına ben temizlikçi diyeceğim. Sahneye geleyim. Şuradan kameraya tıkladığımda şuna Rigid Body 2D ekleyeceğiz. Yalnız kinematik yapacağız. Aşağı düşmesin. Bir de Box Collider 2D ekleyeceğiz. Şimdi bunun y eksenindeki collider'ını büyütelim. Şuradan tutup pozisyonunu değiştirelim önce. Şöyle biraz daha büyütürsem. Şimdi bu ikisini tutayım bir temizlikçiyle bunu. Bu şekilde gidip Ctrl Z ile geri alıp bu şekilde kamera sağa kaydığı süre boyunca bizim şuradaki temizlikçi de arkadaki background ve ground'u silecek. Onu kodlamalarla halletmiş olacağız. Bu arada bu mouse'da bir sıkıntı var galiba. Çok fazla sağa sola kaydırıyor. Neyse, olduğu yere atalım. Şunu biraz daha geriye alayım. Ekrandaki bir şeyi silmesin. Script'e geleyim. Create folder diyeyim. Biraz da Türkçe scriptler kullanalım. Bu script'i bunun üstüne atacağım. Ondan sonra açalım bunu. Buradan private game object diyorum. Background. Aynı şekilde private game object ground. Private float last background x son background, private float last ground x ya da bu anlaşılır olmadı. Last ground x değil. Şimdi bir tane awake fonksiyonu oluşturacağım. Void diyeyim. Awake. Şimdi background'ı bir tanımlayalım. Game object find object with, şurada arkadaşlar s var. Find object with tag, find object with tag. Birisi çoğul olan, diğeri tekil olan. Biz burada çoğul olanı tercih edeceğiz. Yani üsttekini.
Background diyeceğim. Aynı şekilde ground'ı tanımlayacağım. Game object üstteki ground diyeceğim. Bunlar ilk video, yanlış hatırlamıyorsam, eklediğimiz tagler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada şunun diğerinde background collector yapacağız. Burada var böyle bir şey. Burada yok. Şurada tag var arkadaşlar. Tag dediğimiz bu. Yani burada bütün background tagli ve ground tagli olan objeleri buldurduk bu şekilde. Kodlamaya döneyim tekrardan. Şimdi last bgx eşittir background 0 nokta transform position x olacak. Diğerine de last ground x demiştik. Eşittir. Ground çıkması lazım. Çıktı. 0 transform position x diyeceğiz aynı şekilde. Şimdi bir for döngüsü oluşturacağım. For int eşittir, pardon, int i eşittir 1 diyeceğim. Noktalı virgül diyeceğim. I küçüktür background nokta length noktalı virgül i artı artı. Yani int i birden başlayarak artacak. Ta ki background'un sayısına kadar. If diyeceğim. Last background x i, pardon, burada i'yi kullanmayacağız. Background i diyeceğiz. Nokta transform position x diyeceğim. Burada karışıklık var mı? Yok. Diyeceğim ki last bgx eşittir background, hatta şuradan kopyalayayım.
Yazsak daha kısa olurmuş. Buna eşitleyecek. Bakayım for döngüsü nerede bitiyor? Şu altta bitiyormuş. Bunu buradan kopyalayayım. Aynısını ground için de yazacağız çünkü. Şuraya ground yazacağım. Buralarda ground olacak. Buna ne dedik? Last ground x dedik. Şunu çift tıklayayım. Last ground x. Şimdi awake'de işimiz bitti arkadaşlar. Bunun bitiş noktasından bir tane daha fonksiyon oluşturacağım. Void diyeceğim. Biraz daha aşağı çekeyim. On trigger enter 2D collider 2D, buna target diyeceğim. Ondan sonra if target tag eşit eşit background, yani collider targetle iç içe geçerse, targetimiz burada background bu arada. Background'a bu yazdığımız temizlikçi obje. Yani burada ne demek istiyoruz arkadaşlar? Hem oluşturduğumuz background'lara collider eklemiştik, hem de buradaki temizlikçi objesine collider eklemiştik. O collider'lar etkileşime geçerse diyoruz. Vektör 2 pardon vektör 3 target diyeceğim. Pardon, temp diyeceğim buna. Eşittir target nokta transform nokta position. Bunu böyle yapayım. Float diyeyim, genişlik eşittir. Buraya iki tane parantez açtım. Box collider 2D, buraya target diyorum. Nokta size nokta x, sonra temp nokta x eşittir target nokta x artı last bg x. Pardon, target'te zaten x'i almışız. Burada gerek yok. Target dememiz yeterli. Sonra buraya temp nokta x eşittir genişlik artı last bg x.
Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Önce hedefi belirliyor, target'i belirliyor. Hatta bu target'i de hedef diye çeviririz. Bunu nasıl yaptım? Hepsini birlikte değiştirdim. Mesela buradaki hepsini hedef yaptık. İkisini birden diyorum. Şu hedef yazısına çift tıklıyorum. F2'ye basıyorum. Buraya ne yazarsam. Target yazdım mesela. Hepsi target oldu. Hedef yazdım. Hedef oldu. Şimdi önce ne yapıyoruz? Collider'dan hedef belirliyor. Bizim temizlikçi objesi background collider ile etkileşime geçerse ne yapıyoruz? Vektör 3 bir tane temp oluşturuyoruz. Hedefin pozisyonunu alıyor. Yani hedef dediğimiz hangisi? Son etkileşime geçtiği background. O background'ın pozisyonunu alıyor. Ondan sonra buradan genişliğini alıyoruz. Hedefin collider'ının genişliğini. O genişliğini de en sondaki background. Hatta bunu oyundan göstereyim şöyle. Sahne kısmındayız. Mesela nerede bizim temizlikçi? Burada. Hatta kameradan değiştirelim. Şöyle geldi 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 geldi. Bununla etkileşime geçti. Şu neymiş? İsmi background. Bununla etkileşime geçince bunun collider'ının boyutunu ölçüyor. O boyutu da last background olan buna ekliyor. Bunun x'ine ekliyor. Yani buradan alıp buradan silinip buraya kopyalanacak. Yaptığımız işlem bu. Kodlamaya döneyim tekrar. Şimdi buradan pardon. Şunu alıp şuraya bir yapıştırayım. Buraya else if diyeceğiz. Köşeli parantez açacağız. Bizim if burada bitiyordu. Bunu alalım. Şuraya yapıştıralım artık siz. Bayağı karıştırdım ben. If dedim. Şöyle. Else if dedim. Köşeli parantez açtım bir tane. Tabii köşeli parantez varmış. Şeyde sıkıntı var. Şuraya almadım.
Tamam, burası. Bunu da alta taşıyayım. Bayağı uğraştırdı bizi. Bu şekilde anlaşılır oldu. Hedef nokta tag ne olursa, ground olursa. Bu sefer hedef transform position genişlik box collider 2D hedef size aynı. Bu sefer ne olacak? Last ground x ekleyecek. Tabi burada gönderme işlemini yapmamışız. Şuradan target, tabi target yazmadık. Şimdi hedef yazdık. Hedef nokta transform position diyeceğim. Temp olacak. Temp de şu toplam zaten. Last bgx eşittir temp nokta x. Sondaki last background'ı da yeni eklenen background'un x, yani pozisyonunun x eksenindeki değeri alacak. Ondan sonra şunları da kopyalamam gerekecek. Siz isterseniz hepsini yazın, kopyalayın. Şuna tekrardan ground yapacağım. Ground, pardon. Last ground x. Kaydedeyim. Bunu kaydedip oyuna bir dönelim arkadaşlar. Başlatalım. Sahne kısmına gelelim bakalım. Buraya geldiği halde şu an çalışmıyor. Bunun çalışması için de şuradan trigger'ı aktifleştirmeniz lazım. Çünkü biz trigger fonksiyonunu kullandık burada. Bu arada kamerayı kaydırdım. Şunu biraz Ctrl Z desem. Kamera neden durdu orada? O kamera değil mi? Main kamera burada. Kamerayı düzenleyeyim. Temizlikçi nerede? Burada. Şimdi butonumuzda bir sıkıntı var mı? Buton da aynı şekilde zaten. Kamerayı otomatik alıyor. Şimdi CTRL Z dedim. Trigger kaybolmuş olabilir. Onu bir kontrol edeyim. Tamam. Trigger aktif. Bu sefer çalışması lazım.
Bu şekilde temizlikçi dokunduğu objeyi silmiyor da buraya kopyalıyor. X eksenindeki konumunu değiştiriyor. Böyle sonsuz bir loop elde ettik arkadaşlar. Bu videoluk buraya kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.